Doktor Türkan Saylan Tıp, Tıp Hizmet Ödülü'nün bir diğer sahibi Sayın Profesör Doktor Emine Gülbin Gökçay. Kendisi İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Gülbin Gökçay, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanlığı'nın önerileri doğrultusunda ve jüri üyelerinin yaptığı değerlendirme ile ülkemiz çocuklarının sağlıklı bir geleceğe kavuşturulmasında ve sosyal pediatri bilim dalının kurumsallaşmasındaki değerli çalışmaları, çocuklarımızın aşılanarak bağışıklanmasındaki öncü katkıları nedeniyle Doktor Türkan Saylan Tıp Hizmet Ödülü'ne layık görüldü. Ödülünü vermek üzere Profesör Doktor Süleyman Özyalçın'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, üyesi olmaktan gurur duyduğum biricik meslek örgütüm Türk Tabipleri Birliği İstanbul Tabip Odası tarafından layık görülen ödülleri, ödülü çocuklarımızın sağlığını koruma ve geliştirme mücadelesine emek veren hocalarıma, meslektaşlarıma ve tüm sağlık emekçilerine verilmiş olarak kabul ediyorum. Bizleri bilim, bilimin kılavuzluğu ve Cumhuriyet'in kamu vicdanı ile eğiten Nusret Fişekler'den Turhan Akbulutlara, Türkan Saylanlar'dan Olcay Neyzilere, müstesna hocalarımızdan devraldığımız birikimi çocuklarımızın ihtiyaçları doğrultusunda büyütme ve derinleştirme çabalarına verilmiş ödül olarak kabul ediyorum. Kasabasında doğumunun dokuzuncu ayında önce kızamık ardından çocuk felci geçirip ümitsiz bir gelecek biçilen kız çocuğunu Türkiye'nin çocuk felcinden arındırılmış ülke olduğunu kanıtları ile tüm dünyaya ilan eden ekibin üyesi bir çocuk hekimine dönüştüren sürece yön veren Cumhuriyet değerlerine verilmiş ödül olarak kabul ediyorum.